Bana bakıyorlar ama yalnız maskeyi görüyorlar. Bunlar beni durdurmaya yetmez. İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde avlarım. Ölüm huzur getirir sanmıştım. Hmm. Ne büyük saflık. Bazen birini kurtarmak onunla savaşmayı gerektirir. Ele geçirdiğim her maskeyle maskemi tanımaya bir adım daha yaklaşıyorum. Affetmek basit mesele değil. Bir zamanlar onur her şeyin üzerindeydi. Maskeyi uzun süre çıkarmayan altındaki yüzü unutur. Geçmişi unut. Geçmiş geleceği bulandırır. Bir kılıç geçmişin yükünü taşıyor, diğeri geleceğin anahtarı olacak. Keşke dinleseydin. Bulamadığın huzuru ruhun bulsun. Bir azakana daha mühürlendi. Ölüm beni geri çevirdi ama sana kucak açacaktır. Ey kabus! Yolun rüyaların geyiğiyle kesişmeden sonunu getireceğim. Bir iblise bile bile bağlanmak. Ne büyük ahmaklık. Savaşın sonu huzur. O kadar da ölümlü değilim. İnsanlar gibi yıkılmam. Başlangıcın ve sonsuz savaşın, iblislerin ve ilahların arasında tek başımayım. Faniler barışı arzular, ilahlarsa adaleti sağlar. Cevapları içimde arayacak zamanım yok. Yorulabilirim ama asla durmayacağım. Kararlı bir ruhun önünde kehanetler önemsiz. İlahlar didişir, savaşır, sinirlenir. Cezasını ise faniler çeker. Kardeşim, yollarımız yine kesişti. Kılıçlarımız da kesişecek mi? Senin adını biliyorum. Bir tek sen anlayabiliyordun Soraka. Benim soyumdan olamazsın yüce kral. Ya vazgeçeceksin ya da kılıçtan geçeceksin. Kurtuluşa direnmek adet olmuş. Korkularından kaçamazsın. Hiddetim. Pişmanlık seni yavaşlatır. Nezaket bir ayrıcalık. Kader benim elimde. Alın yazılarını ben mühürledim. Kaderin bedeli kanla ödendi. Kesip at. Yalanları del geç. Herkes maske takar. Yanlışından dön. Şafağın ateşi. Hala kaçabilirsin. Göreceksin. Savaş burada bitiyor. Ruh açıkta.
Osay! Kaseton! Saklanacak yer yok. Barışın bedeli. Daha iyi bir dünya için öldüm. Savaşa karşı savaşım henüz bitmedi.